Evet, Çanakkale'nin bu yılı kurak bir yılı. Yani kıştan kurak başlayan bir yıl hala devam ediyor. Yani iklimsel olarak hem artık kurak hem de sıcak bir iklimi yaşıyoruz Çanakkale ilinde. Bayramiç Barajı bizim için tarımsal amaç çok önem arz ediyor. Çünkü üç tane ilçeyi bir besleyen baraj burası. Ve Bayramiç Barajı'nın şöyle bir özelliği vardır. Çanakkale'nin Bayramiç Barajı Kaz Dağları'ndan beslenen bir barajdır. Buna rağmen yani bizim artık Kaz Dağları'ndaki dahi artık su, doğal su, kaynayan sular bitme noktasına geldi. Şu an Bayramiç Barajı'na Kaz Dağları'ndan hiçbir su gelişi maalesef yok. Tabii su gelmeyince Kaz Dağları'ndan var olan su da hızlı şekilde tükeniyor. Yani havanın sıcak olmasıyla buharlaşma bir yandan, bir de tarımsal anlamda e, kullanım aşırı şekilde arttı. Çünkü çiftçi yani üretmek istiyor, ürettiği için de dikmek istiyor ve her diktiği ürün de maalesef yani sulu tarım olmadığı zaman da para kazanamıyor. Ama bizim Bayramiç Barajı bildiğiniz gibi maalesef hala açık cazibeli sistemle sulanıyor. Artık suyun ve yaşamın bu kadar değerli olduğu bir zaman diliminde bizim hala açık sistemle hem tarımsal sulama yapmamız hem de çiftçinin bunu kullanması hem suyun zayi olmasını hem de e, gelecek yılı da dahi bizi sıkıntıya sokuyor. Çünkü biz suyu bu yıl hem kullanalım hem de gelecek yıla su kalsın diye uğraşıyoruz. Ama suyu bize bu yıla yetmiyor. Yani zaten e, biz Mayıs ayında sulamaya başlarken e, Bayramiç Barajı'nın su seviyesi seksen üç seviyesine de şu an yüzde kırklara vardı su seviyesi, yani yüzde ellinin altına düştük ve şu an hala sıcaklık devam ediyor. Önümüzde su için en az üç ayımız var daha. Çünkü bu Bayramiç Barajı bildiğiniz gibi aynı zamanda meyveleri de besliyor. Meyve ağaçları aşağı yukarı yıla bağlı olarak Ekim'e kadar sulanabiliyor. Ama böyle gittiği takdirde maalesef su sıkıntısı artık e, has safhaya vardı. Bu e, suyun en büyük sıkıntısını tabii çeken e, Kumkale Köyü oluyor. Çünkü Batak Ovası Kumkale Köyü barajın en sonunda bulunuyor. Artık suyun denizle buluştuğu noktanın bir öncesinde Kumkale Köyü. Tabii ki su talebi fazla olduğu için de öndeki yani Bayramiç ilçesinden Ezine'ye varınca ve diğer köyde tüm köyler suyu aşırı tükettiği için açık kanaldan gelen su maalesef Kumkale'nin Kadar ermiyor. Sonu bulmuyor. Sonu bulmadığı için de Kumkale köylüler bu konuda sıkıntıya düşüyor. Bir an önce el birliğiyle, yani devletin bütün kademesiyle, el birliğiyle bu suyun artık çok değerli olduğu hem tarım için hem yaşam için, onun için bunun hızlı şekilde kapalı sisteme geçmesi lazım. Yoksa bu zor günler bizde hiç bitmeyecek ve her geçen bu zorluğu yaşamak zorunda kalacağız. Şu an susuz hiçbir ürün olmuyor. Domates, kapya biberi hepsi yani çeltik olmak üzere. Bugün şu an millet ne biberini, ne kavununu, ne de efendime söyleyeyim diğer ürününü, mısırını sulayamıyor. Çünkü su yok. Şimdi Atikhisar Bayramiç Barajı'nın başlayıp sona varması altmış kilometre mesafe. altmış kilometrede her bir insanımız, her çiftçimiz bilinçli olmak zorunda. Bilinçli su kullanmak zorunda. Eğer bilinçli su kullanmazsa, yani gelişigüzel su kullanırsa bu da maalesef en son çiftçiyi yani etkiliyor ve şu an Kumkale domatesi de olsun, efendim biberi dahi olsun, mısırı olsun üretimde büyük sıkıntıda, hiç kimse istediği ne kaliteyi ne verimi yakalayamıyor.